E, hocanın ben Becao'ya karşı e, sana sormak istiyorum Emre. Yani bir e, hoşnutsuzluğu mu var?
Hocam,
Tarzını mı beğenmiyor? Ne diyeyim? Başka bir şey diyemiyorum şu anda.
hocam geçen sene Fenerbahçe'nin o gümbür gümbür başladığı sezonun ilk haftalarında e, Djiku ve Becao ikilisi vardı.
Evet.
Ve Fenerbahçe savunma anlamında en ufak bir sıkıntı yaşamadı.
Çok da beğeniyorduk.
E şimdi bir, önünde bir örnek var. Herhangi bir sakatlığı da yok ki e, kadrodaydı.
Tabii.
E, dolayısıyla ha şimdi hocanın şöyle bir e, yeni bir sistemi var hocam. Geriden top e, oyuna başlamak istiyor. Hı. Kurarak başlamak istiyor oyunu.
Hı hı.
Geriden oyun kurmaya başladım derken mesela Çağlar'ın da çok fazla esasında e, geriden oyun kurma becerisi çok fazla yok.
En fazla sana uzun top atar.
Ha kesici, ha
Dün de Osayi attı.
Ama Becao'ya göre daha tercih ediyor anladığım kadarıyla.
kesici. Ha, ke- tabii canım kesinlikle zaten Mourinho gelir gelmez Çağlar'la anlaşma imzaladılar.
Ama Becao daha iyi kesici.
Uzattılar yani.
Daha iyi kesici Becao ama.
Tabii bence de öyle.
Yani Çağlar da çok iyi futbolcu da daha, daha kesici e, olarak Becao'yu değerlendiriyor.
Biraz daha süratliyse, biraz daha süratli. Çağlar'ın orada onu öne çıkartan şeylerden bir tanesi o.
Evet. Süresi de var.
Şimdi bak kardeşim. Biz Fenerbahçe'nin attığı dört golü mü konuşalım, Fenerbahçe'nin yediği üç golü mü konuşalım? Esas sıkıntı o. Şimdi ben çok rahatsız oldum üç tane gol yemesi.
Bence üç golü konuşmamız lazım.
Ama yani şimdi tamam hadi uçtuk, kaçtık, yendik, ettik, turu geçtik. Bence bu turu geçtik.
dört gol seni şaşırttı mı?
Ha, şaşırtma, atar.
Ben sana yayın öncesi kamera arkasından sordun kaçı?
Atar. Hocam.
dört dedim. Çünkü biliyorum atar.
Hocam bunun tersi de olurdu ha, sana söyleyeyim.
Ama yenilen golü söylemedik işte hiçbirimiz.
Bak.
Ben sana şunu söyleyeyim, çok özür dileyerek.
Bak tersi de olurdu.
Ee, Serkan da bilir, tabii Ser, Serkan da bilir, hani böyle e, tanımadığım, çok detaylı bilmediğim takımları hani maçlar öncesinde incelerim.
Yenilen golü söylemedik. Hep atılan golü söyledik.
on beş gün önce analizini yaptığım Lugano'yla bugünkü Lugano arasında çok fark var. Bir, takımın her şeyi ön bölgedeki Selar'ın Queen's Park Rangers'a gitmesi, hı hı.
Santrafor yok.
Sağ bek, stoper takımdan ayrılması, Mai stoperin ilk Grasshoppers maçında sakatlanıp oyundan çıkması, dün de son on beş dakikada girmesi dedim. Onun için dün sana dedim ya dört olur dedim. Hiç rahat, hiç korkum yoktu. Ama zeminin bu kadar etkileyeceğini, çünkü ben dört sıfır dedim, onu bilemedim.
Hayır, dört oluru bildin de üç oluru bilmedin hocam. <laughs>
Şimdi Bounty, Bounty'ye getiriyorum arada söyledim.
Ya takım savunmasında bu kadar problem olacağını öngöremedik.
İşte abi bak, takım savunma hep şöyle bir şey vardır ya.
Hı hı.
E, savunma esasında ön taraftan başlar. Ön tarafta savunmayı yapan adam kim? Fred. Değil mi? Fenerbahçe'nin en önemli oyuncularından bir tanesi. Galatasaray'da Torreira'dan nasıl bahsediyorsak Fenerbahçe'de de Fred'den öyle bahsetmek lazım. Şimdi Fred'in yanında normal şartlar altında hazırlık maçlarında oynadığı Bartu'yu bekliyorduk. Hani Bartu oynatır, biraz daha iyi, üstüne düşüyor, özen gösteriyor, daha kesici, daha İsmail Yüksek'e tarzı benzeyen e, bir oyuncu olduğu için söylüyorum bunu.
Fakat o Krunic'in yumuşak hali ki ben ona hiç kızmıyorum hocam. Çünkü temaslı bir oyuncu değil Krunic. Ben bir senedir bunu anlatmaya çalışıyorum. Yani transfer edildiğinden beri bizim ligimize uygun bir oyuncu değil diye diye dilimde tüy bitti.
Yumuşak kalıyor.
Bu adam temas etmez. Bu adamı alacak arkadan ön tarafa topu taşıyacak. Bu. Ayağı temiz. Ayağı temiz. Bu başka mesele. Fakat sana o darbeli oyunu oynayamaz.
Bizim ligde kullanışlı değil.
Değil. Kötü oyuncu mu? Hayır değil. Bizim ligde olmaz.
Ama kullanışlı değil.
Olmaz, olmayacak da. Bak göreceksin, satacaklar. Şimdi e, Mourinho da zaten e, bir şans verdi ona. E, ya şu maçta çıksan oynasan değil mi? Lugano gibi zayıf bir rakım karşısında. Zayıf takım diyorum.
Ben de onu diyorum, evet.
Hakikaten bizim rakibimiz olamaz ya. Olamaz kardeşim. Hiç şey yapmaya, konuşmaya gerek yok. Bu takımdan Fenerbahçe üç gol yiyemez. Yememelisin. Hoca bakma sen. İlk maç diye falan bir de zemin sentetik zemin diye bir şey söylemedi çok fazla ama Mourinho bu tip şeyler de asar seni yani basının önünde. Affetmez seni. Ona göre herkes ayağına denk alsın yani. Herkes gaza basacak. Şimdi benim takıma Mourinho gelmiş. Ya ben ona kendimi göstermek için elimden gelen her şeyi yaparım ya. Mourinho ile kaç tane futbolcunun çalışma fırsatı olur hocam evet dünyada?
Hele gençsen, düşünsene Mourinho yakaladı, şampiyon oldu, şu oldu, bu oldu. Yine dönecek Avrupa'da bir takım, birçok takım yine talip.
Yani.
Senin de yanında istedi.
Ya.
Sana bir zemin değil mi?
Ya onun için, onun için gaza basması lazım herkesin. Şimdi demek ki Krunic'in kapasitesi bu. Krunic'in yapabilecekleri bu. Krunic'in oyun tarzı bu, karakteri bu. Ona söyleyebilecek çok fazla bir şey yok.
O zaman
Ha bu arada Krunic mi dersen ilk yarıda Fred mi dersen Krunic daha iyi oynadı Fred'den.
Evet. Ama Milan'daki oyun formatıyla Pioli'nin prensi dedim ya, sana da anlattım dün.
Ya o kadar çok
E, o bambaşka şu andaki durum. O yüzden katılıyorum. Krunic'i böyle kullanamazsın sen.
kullanamazsın. Şimdi Fred de mesela çok kötüydü.
kullanamazsan açacaksın önünü.
Zeminden kaynaklı falan diyoruz. Ona, ona bir şey söylemiyorum artık. Bir de ikincisi Ryan Kent var. Şimdi bu Kent geldi. E, biliyorsun Tadiç'ten böyle bir tatsız bir hadise yaşadılar. Ondan sonra takım içinde böyle bir sıkıntılar oldu. İkilemlere düşüldü. Bu ikilemin tarafında İsmail Hoca Tadiç kısmını, yani o Balkan oyuncularının olduğu dönem, turu, takımı tarafı tuttu. Ve Ryan Kent yedek kaldı. Fakat Ryan Kent anladı, anlaşılan o ki İsmail Hoca zaten görmüş bundan bir şey olmayacağını. Ve bu Ryan Kent transferi biliyorsun altı ay öncesinden yapıldı Fenerbahçe'ye. Yani sezon başlamadan sezon başlamadan altı ay önce imzayı
İlk transferdi.
İsma, İsmail Hoca istememiş bir ısrarla.
attırmışlar. Yok yok, alakası yok İsmail.
Ben mi yanlış hatırlıyorum?
Yönetimin aldığı bir oyuncu.
Ha, ben tam tersi hatırlıyorum.
Tamam mı?
Yok önce zaten sezon bitmeden sözleşmesi bitiyordu ya Rangers'ta.
Önce altı ay önce yaptılar hocam. Lig başlamadan altı ay önce, lig bitmeden altı ay önce imzayı attırdılar, beklettiler.
Tamam.
altı ay orada oynadı geldi. Şimdi hep ne diyoruz? Büyük takım oyuncusu, hatta büyük takım küçük takım artık kalmadı o çok fazla da.
Hı.
Topu rakibin üstüne sürecek hocam. Topu rakibin üzerine sürmeyen oyuncu büyük takım oyuncusu olamaz. Kanat oyuncusu olamazsın. Adam eksilteceksin. Bu süratli olacaksın. Sürat var mı Ryan Kent'te? Var.
Var.
Ama başka hiçbir şey yok be Serkan. İnan başka hiçbir şey yok ya. Ya bir tane adam eksiltemiyorsun. Hocam en uyuz olduğum şeyi söyleyeyim mi sana? Şu bir kanat oyuncusu topu ayağına alıyor. Karşısında bir oyuncu var. Orta kesiyor. Oyuncuya çarptırıyor ya.
İlk oyuncuya diyorsun.
Hocam bana bir şeyler oluyor ya. Ya önünde baraj olur bir şey demiyorum.
Evet.
Vurursun baraja. on kişi var barajda, birine çarpar kardeşim. Ya bir tane orada çürük diş gibi bir adam var. Gidip ona sen nasıl denk getiriyorsun? on tane yapıyor ya. on tane.
Biz onu kornerlerde söylerdik. Derdik ki korner ön direkteki arkadaşı arkasına topu aşağı. Korner atar, ön direkteki adam rahatça savunma oyuncusu vurur, uzaklaştırır onu. De- defalarca söylersin, çıldırırsın.
Yine yapar. Ha, yine yapar.
Zaten Saint-Maximin gelecek oraya. Ama Tadic'i de...
Yine yapar. Şimdi hayır, ben şey olarak söylüyorum bunu. Takımda kalabilmesi adına bir umut, bir kredi verilmiş sana. Bu krediyi kullan. Yoksa Fenerbahçe Lugano geçer kardeşim. Fenerbahçe ikinci maçta kazanır geçer. Ryan Kent kötü oynasa da geçti. Bak ne oldu yani, geçti. O önemli değil. Kendini göstermesi gereken bir oyuncunun bu kadar aşağıda kalması. Bu arada geçen sene altmış maç oynayıp üstüne gidip Avrupa Şampiyonası oynayıp gelip Ferdi'nin senden daha istekli, daha arzulu, daha enerjik, daha formda gözükmesi insana tuhaf gelmiyor mu biraz ya?
Doğru.
Ya sen otuz tane antrenman yaptın Mourinho'yla. Sezon başını beraber açtın, beraber ay bugüne kadar geldin. Ya hiçbir bir şey görmedin kardeşim, hiçbir gaza basmadın. Bu nedir yani, ben anlama, anlamak mümkün değil. Şimdi söyleyince de ya öyle deme. Ya kardeşim Ryan Kent Fenerbahçe'nin futbolcusu olamaz, olamaz. Olmaz. Zaten Maximin geldikten sonra yedeğin de yedeği.
İşte Tadic de bak Tadic solda zaten etkiliydi.
Yede, yedeğin de yedeği.
Şuna ne dersin? Diyorum ki ben bizim ligimizde bu, bu konuda hemfikiriz seninle Fenerbahçe'deki Ryan Kent konusunda. Ama ben bizim ligimizde on dokuz takımlı ligimizin on üç on dört takımında banko oynayacağını düşünüyorum.
Ryan mı?
Evet.
Oynar belki. Yani Anadolu takımlarında oynar.
Süre alır. Ama
Yani geride bekleyen takımlarda falan oynayabilir.
oynar.
Kontra montra oynayabilir. O başka mesele.
Aynı fikirdeyim Alp Hoca'yla. Aynı fikirdeyim.
Yani.
Oynar ama şuna bağlayalım. Şimdi Tadic solda nasıl efektifse sağda da efektif. Dün maçın en, en etkili oyuncularından biri de Dušan Tadić'tir.
Ama Tadiç'te bir Allah'ın verdiği bir yetenek var.
Abi adam futbolla
Bak o yetenek sadece e, bazen karıştırıyoruz.
Muazzam bir performans gösteriyor.
Bunlardan belki bir tanesi de benim. E, sırf ayak tekniğinden bahsediyoruz. Bu adamın yeteneği,
beyni.
bu adam burada.
Evet.
Burada. Bir de şu var, ilerlemiş yaşına rağmen hani yaşlar ilerledikçe şimdi emir verir, uygulayıcı Adele grubuna emir gidene kadar bir süre geçer. Sen de iki saniyedir, ben de on beş saniyedir. Zor hareketi, ağır ve kaptırırsın. Bunda o süre de kısalmıyor. Görüyor, düşündüğü anda uygulamaya geçiyor. Uygulama da zaten yetenekli. Bir de ben Tadic'in oyun zekasına inanılmaz hayran oyuncular, oyunculardan.
Hocam dünkü maçta bir şey söyleyeyim mi? Tabii sen sessiz seyrettin. Şeyde diyor ki, evet diyor Tadiç topu aldı diyor spiker.
Alp anlatıyordu galiba değil mi?
Ha, Alp anlatıyordu.
Alp Özgen anlatıyordu.
Selamlar olsun Alp'e.
Ee, Tadiç topu aldı diyor. Bütün pas opsiyonları kapandı diyor. Penaltı oldu hocam. Bak.
Anladın mı olayı?
Anladım, anladım.
Evet.
Bütün pas opsiyonları kapandı diyor. Etraf acayip kalabalıktı biliyorsun.
Ne yaptı ama?
Kapandı dedi, penaltı oldu. Abi zekalı topçu böyle bir şey yani.
Ne yaptı ama? O hızla gelen adamı gördü o. Arkasını aldı oyuncuyu.
Herif de tak diye girdi, aldı bıraktı yani.
Müdahaleyi aldı anda bıraktı kendini yere.
İşte sola Maximin'i düşünürsek sağda Tadic, o zaman İrfan'ı nasıl kullanacak ee, onu düşünüyorum.
Ya İrfan Tadiç, o tarafta İrfan Tadiç olacak.
Ya çünkü Saint-Maximin'i özellikle istedi Jose Mourinho. Zaten driplingi var. Bununla birlikte kapalı savunmayı da açabilecek çalım yeteneği var oyuncunun ya.
En önemli şey o.
Evet, ondan dolayı düşünerek söylüyorum. Yoksa zaten hücum anlamında bir problem yaşama ihtimali yok Fenerbahçe'nin. Fenerbahçe'nin en büyük sıkıntısı takım savunması kısmı.
Şimdi transferi...
Ama bu, buyurun hocam.
Çok özür dilerim Serkan.
Estağfurullah.
Ee, bu konuda haklısın. Belki birkaç oyuncu veya birkaç pozisyonda da böyle e, yorumlar yapabiliriz. Cengiz'i de katabiliriz bu işin içine.
Cengiz'in gitme durumu da var.
İşte ben onu diyorum. Şimdi bazı e, hoca teknik adam olarak kafanızda planlar yaparsınız. O planlarınızı en iyi işletecek e, Emre'dir, Serkan'dır. E, önce onları yerleştirirsiniz. Ama olmazsa işte diğer alternatifleri. Ama alternatifleri alternatif olmaya ikna etmeniz gerekir. Şimdi geçen sene ve önceki sene, iki sene önceki İrfan Can'ı hatırlıyor musun?
Aynen öyle.
Sana şurada taktik proları yaparken programda demiştim. Zenginsin, paran da var biliyorum ve başkansın. İrfan Can'ı geçen seneki haliyle alır mısın dedim. Sen bana hayır dedin. Katılıyorum, ben de almam dedim sana.
Bu seneki haliyle de ilk İrfan Can'ı alırım dedim ama.
Ama bu seneki bu, bu seneki İrfan Can'ı alır mısın dedim.
Tamam.
Alırım dedin. Şimdi ben de oraya gidiyorum. Bu seneki İrfan Can'ı oturtabilecek misin? İkna edebilecek misin? Bak Batshuayi'yi ben e, hocanın iyi ikna ettiğini düşünüyorum. Ben Batshuayi devre arasında gider diyordum. Çünkü oyuna her girdiğinde skora katkı verdi, goller attı.
Evet.
Dedim devre arasında kaçabilir ama İsmail Kartal hocayı tebrik ederim. İkna etti. Veya başkanı, yönetimi tebrik ederim. İkna ettiler. Kaldı. Transferini yaptı. Gitti, o ayrı bir. Ama İrfan Can konusunda halen benim bir tereddütlerim var. Ya gerçekten bu takımda forma bulmak çok zor. Emre çok zor.
Ya çok derin bir kadrodan bahsediyoruz.
Çok çok zor.
Kolay değil ama çok fazla hücum e, varyasyonu çıkartırsın bu oyuncu grubuyla. Ve hepsiyle de efektif olursun. Ama takım savunması kısmında mesela İsmail Yüksek durumuyla alakalı bugün bir sürü haber çıktı. Fransa basınında bir sürü haber çıktı İsmail Yüksek'le ilgili. Fenerbahçe'nin teklifi reddettiğiyle alakalı Marsilya, Marsilya'nın teklifini.
Kim teklifi yapan? Ne kadar?
on üç milyon euro yazmışlar. Bir sürü yerde paylaşıldı Fransız kaynaklı. E, çok fazla.
Üzerine birkaç milyon euro daha gelirse düşünülebilir bence.
Ya hocam şimdi oraya adam bulman lazım tabii. Hatta bir adam daha arıyorlar yani. İsmail'in dışında da bir adam arıyorlar. Gitmese daha iyi bir adam daha aranıyor oraya.
E, bu bence Fenerbahçe'nin tüm bu transferlerine baktığımız zaman ben bir sezonluk plan olduğunu düşünmüyorum bunun. Son dört beş seneden alınmış en büyük derslerden bir tanesi de her sezon daha az transfer ama üzerine koyarak alternatifli transfer.
İlk defa bu, bu sene yaptılar bunu.
İşte, ha, bu ama Onun için diyorum ki senin bu söyleminden dolayı bu senenin planı değil o zaman bu.
Hep dağıtıyorlardı, yenisini yapıyorlardı.
O zaman İsmail de ederini bulduğu zaman, Ferdi de ederini bulduğu zaman Fenerbahçe'nin verebilecek opsiyonları hazır demek ki.
Abi şimdi e, tabii hocalarla, dostlarımızla, arkadaşlarımızla oturup konuştuğumuz zaman hep şöyle bir ifade vardır. Derler ki şampiyonluğa oynayan takımlar için söylüyorum bunu. Dört tane iyi stoperin, dört tane iyi santraforun olacak. İkişer tane alternatifli sağ bek, sol bek, sağ ön, sol ön. Anladın mı? Diğerlerini ikişer ikişer, ikişer yapabilirsin. Orta saha zaten kalabalık bir bölge. Orası biraz daha kalabalık olması gereken bölge. Ama dört iyi santrafor, dört tane de iyi stoper olacak.
Hele stoperin net olacak çünkü en kontak, en kontaklı bölge, sakatlığı, kart cezası orada ağırlıklıdır.
Çok önemli. Bu çok önemli. Ha. Hocam altı stoperi vardı geçen sene Fenerbahçe'nin.
E, sakatlık sıkıntı yaşadı.
Oosterwolde'yi oraya e,
Oosterwolde'li İsmail Yüksek oynadı maçta biliyor musun? Altı stoperi vardı Fenerbahçe.
Hatırlıyor musun?
Altı.
Trabzon maçı mıydı?
Ha, yani altı stoperde.
Hatta Avrupa maçında o farklı bir tane Avrupa maçında da yine benzer bir senaryo vardı ya.
Ha, tamam mı?
Onun üzerine yorumlar yapmıştık maçın ardından.
Dolayısıyla dolayısıyla tabii böyle kolay sık sakatlanmayan bunların hepsinin sakatlık geçmişleri var ya, herkes ulaşabiliyor internetten, şuradan buradan ulaşabiliyorsun yani. Araştırmana bile gerek yok yani. Sık sakatlık yaşamayan, sakatlık futbolun içerisinde var elbette ama geçen sene gerek antrenman sistemi bilmiyorum yaptıranların günahı boynuna, gerek doktor bilmiyorum günahı boynuna. Yani çok sık, çok fazla sakatlık oldu.
Şimdi baktım Samet Oosterwolde oynamış ilk alınan o Trabzon mağlubiyetinde, üç ikilik mağlubiyette Samet'le Oosterwolde oynamış.
Ha, evet. Yani
Yani o kurgunun devam etmesinin en büyük sebebi Beka Djiku'ydu. Ee, tabii ki tabii Beka sakatlandı ama bir stoper, ayağı iyi bir stoperin varsa, topu oyuna rahat bir şekilde sokan stoperin varsa yanındakinin de daha çok daha iyi bir kesici olup onu tamamlaması şart.
B K sakatlandı. Arkasından Djiku sakatlandı. E bu arada abi sen altı
Yani stoper ikililerin, ikililerinde.
Serkan sen sen altı stoperle sezonu bitiremedin. Galatasaray üç stoperle şampiyon oldu.
Hı hı.
üç stoper ya. Nelson, Sanchez, Abdülkerim yani.
Bak Galatasaray için Galatasaray için söylediğimiz işte ya sağ bek sol bek sorunu, sekiz numara on numara sorunu belliydi.
Bunları döndüre döndüre oynattı yani. üç tane adam.
Galatasaray taraftarının son günlerdeki serzenişine hak verdiğimiz bölüm aklıma geliyor. Şimdi ben dönüp geliyorum sana soruyorum ki sen bunları çok daha yakından takip ediyorsun.
Estağfurullah.
Fenerbahçe'de de ya yıllardır gelen giden stoperlere bakalım. yirmi tane isim sayarsın sen belki.
Evet. Evet.
Hayır, sadece yalnız Sayın Başkan'ın döneminden bahsetmiyorum.
Yok yok.
Daha öncesine de gidelim.
Daha öncesinde yani böyle to- dört başıma ama orasının çok önemli bak. Tandem kısmı dediğin şey var ya.
O ikiliyi oturtamadı bir türlü.
Oraya otur, oraya oturacak. Uçe ök. Hatırladığımız değil mi hocam?
Daha oraya <laughs> kadar gidelim.
İşte o yüzden mesela Trabzonspor'un yaptığı Savic transferine vurguyu o yüzden yaptım.
Ha. Lugano Edu vardı bir de onlar da falan.
Mesela ihtiyacı vardı Savic gibi kesiciye. Çok iyi kesici o da.
Ama Trabzonspor'un da çok ihtiyacı
Herhalde canım ya.
Tabii o nedenle söyledim.
vardı.
İşte e, Djiku'nun yerine daha kesici bir stoper mi? Yine onun gibi ayağı iyi bir stoper mi?
Şimdi burada bir şey daha söyleyeyim. Tabii gün geçtikçe Mourinho takımı gördükçe, baktıkça eksikleri daha fazla adam görmeye başlıyor elbette.
Mutlaka.
Şimdi galiba bir stoper isteği de varmış hocam.
Ee, ben öyle tahmin ediyorum. Hatta çok e, Bir, ne bir duyum ne bir şey. Şahsi fikrim olarak söylüyorum. Hoca da bir Djiku ısrarı olduğunu da düşünmüyorum. Yani beni şu anda hani senin dediğin transfer yapılırsa o transfer artı bir eldeki stoperlerden bir başkası olma ihtimali de olabilir.
Yok, başka kim oynatacak? Ha ya yok.
Hocanın çünkü dün ben e, bakışlarından anlıyorsun. O golü yedi e, Fenerbahçe. Hocayı görüyorum. Hele birkaç tane de e, Çağlar Djiku'nun kademesine girdi. Yine bariz hataları vardı. Orada hocanın suratına bakıyorum. Sonra bir patlama yaşadı hoca e, Ferdi'nin golüyle.
Hocam şimdi bak bir şey söyleyeceğim. Arkadan öne kadar sayayım. Kaleci Livakovic. Cepte mi?
Tamam, tamam.
Cepte. Sol bek Ferdi.
Net.
Sağ bek Osayi Samuel. Sağ ön Tadic. Sol ön Maximin.
Tamam.
Orta sahayı işte kafamıza göre kuralım.
Tamam.
Bildiğimiz gibi.
Tamam.
Orada da bir sıkıntı yok çünkü Fenerbahçe.
Bu ligde sana yeter.
İsmail Yüksek ama İsmail Yüksek, Fred, Szymański.
Gitmediğini düşünüyoruz.
İsmail Yüksek, Fred, Szymański, En-Nesyri.
En-Nesyri.
Tamam mı hocam?
on biri mi yapıyoruz?
Hayır hayır bak şimdi bu kadar yaptım.
Ben gol gelmedi, gol gelmedi.
Şimdi bunlarla ilgili
Djiku ile En-Nesyri önlü arkalı yan yana.
ha bunlarla ilgili en ufak bir soru işaretim var mı? Yok.
Yok ben ama ama şunu belirteyim.
Ama stoper de var hocam ya. Yani ne alınması lazım ilk dersen ben stoper derim yani şu anda.
Alp Hocam, Djiku gibi Alp Hocam, Djiku gibi ayağını iyi kullanacak kolay kolay stoper yani az fiyat, az paralara bulamazsın.
Evet. Bak ben bir şey, bak eldeki mevcutların en iyisi olduğunu zaten katılıyorum dedim. Benim şu hoca daha ayağı daha iyi.
Tamam.
Orada direkt forma vereceği belki kendi eski talebelerinden olur bilemem. Hocanın da mutlaka bir dosyası var bu konuda hocanın elinde. Onu aldığı anda yanındaki partner değişebilir Fenerbahçe'de.
E, Oosterwolde'yi de kullanabilirsin.
Şimdi bak.
Oosterwolde'yi kastettim ve anladın.
E tamam. Oosterwolde'yi de kullanabilirsin.
Şimdi bak sekiz, sekiz ile ilgili ya da altı ile ilgili orada bir çalışma var. E, yapıyorlar. Yani hem Fred hem İsmail zaman zaman sakatlanma dönemlerinde Fenerbahçe çok aşağı düştü biliyorsun geçen sene.
Hı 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 hı.
Orayı mutlaka üçüncü bir oyuncu alacaklar. Ama bana sorarlarsa önce bir stoper alsınlar.
Arkayı sağlam alalım.
Önce bir arka sağlam olsun hocam.
Dün ne dedik?
Ondan sonra sekize dönebilir Fenerbahçe. Ama önce stoper.
Sen biraz önce ne dedin? Ne dedin dünkü maç için? Hocam dedin attığı golleri söyledik de yediği gollerden mi başlayalım dedin. Serkan da aynı şeyi söyledi. Valla o zaman sen haklısın. Serkan haklı. Yediği gollerden başlarsak stoper alacaksın.
Stoper.
Alacaksın.
Bir, bir biraz yani şu bir rövanş maçına bir bakalım. Ondan sonra daha net değerlendiririz.
Ya Lugano maçında sen değerlendirme Fenerbahçe'yi kardeşim. Fenerbahçe sen Lille maçına değerlendireceksin Fenerbahçe'yi.
Abi maç maçları resmi maç.
Bak Lille maç, Lille maçı senin dengin bir
Resmi maç o yüzden söylüyorum.
Re- referans bir maçtı.
takım. Referans maç. Ondan değerlendireceksin sen Fenerbahçe'yi. Yarın bir gün Adana Demirspor maçı var. Ondan artık lig başlıyor.
Tamam, normal şartlarda ben Çağlar'ı çok beğenen bir e, ismim.
Anladın mı?
Ben beğeniyorum Çağlar'ı ama şu şekilde oyun yapısını görünce hayır değil.
Ama senin Çağlar'ın bu Çağlar değil.
Yani daha eski Çağlar olması lazım.
Tanıdığın Çağlar. Ta, tanıdığın.
Eski Çağlar olana kadar da
Eski çağlarda neler anlat.
Eski çağlardaki Çağlar.
<laughs>
<laughs>
yani hali hazırda sanki Bekacık'ı daha mantıklı gibi geldiği için ben öyle söyledim. Tabii bakalım neler gösterecek.
Ama işte Emre diyor ya, Bekoa'yı bilemiyoruz. Hocanın e, tutumu ne?
Peki.
Çok sanki tercih değil gibi duruyor.
Peki En-Nesyri'ye geçelim. En-Nesyri geldi. Az evvel e, evet Emre Bol <laughs> En-Nesyri'nin gol sevincini de yaptı. En-Nesyri sohbeti yapalım biraz. Yorumunuzu alayım. Biraz süreç uzadı ama geldi.
Gerçekten müthiş bir transfer. Gerçekten müthiş bir transfer yaptı. Bak böyle oyuncu için beklersin bir süreyi.
Transferin son gününe kadar beklerim.
Daha son gününe kadar beklersin. Oldu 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 olmadı falan filan. Şu olur yazılır çizilir filan. Son gününe kadar En-Nesyri beklenir. Böyle bir oyuncu.
Bor, borç alırsın, sağdan soldan alırsın, yine de taksit yaptı, kredi kartı çekersin ama yani beş taksit, on taksit yaparsın ama ipotek verirsin.
Taksit yaptırırsın. Kredi kartından para para çekersin. Bir şey yaparsın alırsın ya.
<laughs> Alırsın. Neden alırsın? Ya e, açıkçası ben bir futbol sever olarak diyorum ya, bu sene e, şampiyonluk adayları takımlarımızın e, gol hattına, ön bölge yaptıkları transfer hepsi beni heyecanlandırıyor. Hele bir de şimdi Trabzonspor Onuachu'yu alırsa,
Weghorst'ta konuşuluyor hocam.
ya ben Onuachu'yu isterim ya. Bilmiyorum.
Belki başkan şey dedi, belki ikisi de olur dedi.
Bilemiyoruz.
Vallahi e, müthiş olur o zaman.
Bakacağız. İlerleyen süreç ne gösterecek.
Ben,
Ceza
<laughs>
ben
sahası içinde genellikle İspanya'daki benzetme Yusuf En-Nesyri ile ilgili ceza sahası içinde bir tilki gibi benzetmesini yapıyorlar.
Hı hı.
Yani uzun süredir Sevilla'da bu benzetme var. Kariyerini tamamını, profesyonel kariyerinin tamamını İspanya'da geçiren bir oyuncudan bahsediyoruz. Ee, ve önde baskı yapabilir. Ee, çok iyi sıçrama yeteneği olduğu için gollerin üçte biri zaten kafa golü. Kapalı savunmayı açmak için kullanabileceğiniz bir e, forvet oyuncusundan bahsediyoruz. E, mutlaka çok büyük katkı sağlayacağına inanıyorum. Katılıyor musunuz?
Ben kesinlikle inanıyorum ve Fenerbahçe'nin böyle bir oyuncuya ihtiyacı olduğunda asla dünkü karşılaşmadaki Dzeko performansını görsem bile e, benim fikrimi değiştirmeyecektir. Fenerbahçe'nin böyle bir oyuncuya ihtiyacı var. Net, çok net. Cenk var ama böyle bir oyuncuya, böyle bir golcüye ihtiyacı var. Çünkü bizim ligimizde, yani şunu çok net söyleyelim ki gollerin birçoğu duran toplardan oluyor. Ve duran toplarda, ceza alanı içine düşen toplarda bizim takımlarımızın yüzde sekseninin savunmada adam, alan, karma savunma. Kim ne yapıyorsa, yani seninle birlikte yaptığımız futbol gecesi programında artık e, taktik kurallar ezber haline gelmişti. Bakıyorum çocuklara diyorum ki savunmacıyla bağla onları ikisini, bak ayrılmış, bırakmış, topa dalmış, unutmuş, geç kalmış. Çünkü bunları çok yaşıyoruz. İnanıyorum Benim futbolculuk dönemimde de öyleydi. Teknik adamlar haftanın en az bir iki gününü buna ayırıyorlar. Savunmaları ayrı çalıştırıyorlar. Forvetleri ayrı çalıştırıyorlar. Sonra ikisini bir, bir ceza alanına sağdan soldan ortalarla çalıştırıyorlar. Ama yine önlem almakta. Orada her şey çok güzel. Maç bir başlıyor, herkes topa bakıyor. Dünkü yediğin ilk gol işte. Yerlisi yabancısı. Bizim ligimizde sıkıntı bu. Böyle bir oyuncu, böyle bir golcü tilkiliğini orada yapıyorsa burada o tilkinin yanına Jurassic Park gibi yapar orayı yani.
Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Bırak stoperlerin, e, kalecilerin daha üzerine çıkıp vurduğu golleri var.
Var var. Çok iyi sıçrama yeteneği muazzam da.
Yani kalecinin eli var biliyorsun değil mi yani?
Biliyorum abi. <laughs> Biliyorum yani.
Ha yani. <laughs> Ha yani inanılmaz bir sıçrama yeteneği bir kere.
Gözlüğü takıyor diyorsun. <laughs> Müthiş müthiş bir golcü.
Şimdi bak bazı oyuncu var. E, gelir mi atar mı uyar mı falan dersin ya. Hiç En-Nesyri ile ilgili hiç en ufak öyle bir şey söylemiyorum hocam. Gelir başlar atar. Bak hemen göreceksin.
Boşuna kredi, boşuna kredi ipotek de, demedik yani.
Icardi gibi. Yani, yani Icardi gibi gelir hemen atmaya başlar. Fenerbahçe'nin geçen sene çok az kafa golü var. Çok fazla kanat ortası var. Çok az kafa golü var. Hocam burada çok güzel bir şey söyledi. Ee, Dzeko bakma sen yani uzun boyuna falan fiziğine rağmen öyle kafa gollerinde artık belki yaşıyla da alakalı tabii elbette o da.
Çok darbeli vuramaz.
Sıçrama, ha, sıçrama yeteneği ha.
Hep çarptırma, sıyırtmaları vardır ama bu çıkıyor darbeli vuruyor.
Çık ha.
Çok fark var arasında.
Sıçrama yeteneği de çok iyi değil. Boyuna rağmen sıçrama yeteneği iyi değil Dzeko'nun. Ee, şey de Batshuayi de zaten e, öyle kafa toplarına hakim bir oyuncu değil. Şimdi Fenerbahçe, şimdi abi bak şöyle bir şey var. Oyunun sıkıştığı anlar diyoruz ya. Türkiye'de büyük takımlar çok fazla oyunun sıkıştığı an yaşıyorlar. Neden? Ayda Çanakkale yapıyor bütün takımlar.
Aynen öyle.
Birçok takım Çanakkale yapıyor yani.
Derin savunma diyorlar ama kalecinin yanında başlıyor savunmaya.
Ha. Hepsi ha yani hepsi oradalar. Onun için bu tip oyuncuların kilit açma özelliği takımları şampiyon yapıyor. Hatırlasana geçen sene Icardi'nin attığı o kafa gollerini hocam, böyle adrese teslim kafa golleri ya.
İnanılmaz goller ya.
Yani bu da En-Nesyri de e, büyük ihtimalle bize böyle çok harika goller seyrettirecek. Ve Fenerbahçe'ye çok katkıda bulunacağını düşünüyorum. yirmi golü geçer. on beşini de kafayla atar.
Kayıtlara geçsin.
Geçsin bu.
Notlarımı alıyorum şu an. Hepsini yazıyorum. <laughs> Unutma da giderken bunu götüreyim.
<laughs>
<laughs>
Üzerine gö üzerine bir gözlük şartı yapar tabii.
Ama ceza sahası içinde ceza sahası içinde
Serkan. <laughs>
ceza sahası içinde bu kadar hareketli olabilen, iyi sıçrayabilen, ikinci topları kullanabilen bir oyuncu, yani katkı eğer doğru da kullanırsanız, yani özellikle hücum hattını düşündüğümüz zaman, işte Tadic'ini düşündüğün zaman, işte yarın öbür gün Maximin olur, İrfan Can olur, Ferdi olur.
E, bu yani Szymański olur. Bu oyuncular eğer doğru da besleyebilirlerse e, bambaşka bir performans.
Obez olur. Obez olur öyle beslerlerse obez olur yani. Cidden öyle olur. Yani Fenerbahçe'nin takımı buna çok uygun. Bak e, az önce kanat beki saydı, kanat forvet saydı, sağa solu saydı. Saymadığı kulübede İrfan Can'ı var, Cengiz'i var, aklına gelen yani bir sürü isim var. Bak onları hiç saymadı. Kadroya ilk on bire yazmadı stoperlerden bahsederken.
Evet.
Hani bu, burayı doldurmak. Onun için ben şunu söyleyeyim, bir de haksızlık etmeyelim. Oyuncunun sadece e, hava hakimiyetinden bahsetmeyelim. Kalecilerin en yani şu var ama bak bunu e, şöyle biraz lige başladığı zaman dikkat edin.
Ayağı çok temiz değil hocam.
E, tek vuruşlarında kaleci en zafiyetli olduğu yerde alır. Tam böyle ceza sahasının önünde gelen pasta topun önünde akmasına izin veriyor. Hani kontrol edip karşı karşıya kalacak bir şey. Orada da kaleci hemen şey yapar. O fırsattır kaleci için. Çıkayım önde açı. Adım attığı anda yanından vuruyor. Tekte vuruyor. Hep vuruşları tekte. Yakaladım mı tekte vuruyor.
Bir de bir de
Olur olmaz.
O işte pozisyon almayı iyi bilmeyle alakalı.
tabii en önemli
Mutlaka.
Pozisyon almayı bilen her golcü bu ligde çok fazla gol atar.
bir de bir de tabii esas önemlisi, onu konuşmadık.
Zaten.
Ee, tam Mourinho'nun istediği gibi pres yapan bir adam, baskı yapan bir adam.
Önde. Önde.
Önde hiç bırakmaz yani, stoperi falan rahat bırakmaz. Ben sana bir şey söyleyeyim mi? İki hafta masaj yaptırırlar stoperleri oynadıktan sonra En-Nesyri'yle.
Hele, hele yaşlar ilerlemişse erken jübile kararı alabilirler. <laughs> Omuzlarda terk.
Ya Sevilla'daki performansı, iki Avrupa Ligi kazanan kadronun içerisinde yer alması, sansasyonel bir Dünya Kupası geçirdiler Fas'ta. Ziyech'te bahsettiğimiz gibi <coughs> Nesyri de aynı şekilde e, takımını taşıyan isimlerden biriydi.
Üzücü tarafı var bu sezonun. Evet. Üzücü bir tarafı var belki. Yani tüm bunları konuşurken santrafor mevkisinde milli takımımızda ne kadar eksik olduğunu da farkındayız. Ama yapılan transferlere bakıyoruz. Sadece şampiyonluk adayları değil, Anadolu takımlarında birçoğunda da santrafor, santraforun yedekledikleri oyuncular, kulübedeki oyuncular, onlar da yabancı. Onun hatta bir listesini yaparız.
Hocam eksik değiliz aslında, biliyor musun?
Vay
Alp Hocam
Eksik değiliz.
vay, ha, dün konuştuk hocam burada onda.
bak, Semih Kılıçsoy, Mustafa Hekimoğlu, <coughs> Trabzonspor'da on dokuz yaş altındayız, Poyraz'dı yanlış
Evet.
Poyraz.
hatırlamıyorsam.
Süre almaları önemli.
Çok çok iyi oyuncular var. Yani geliyor.
Var. Var ama süre almaları çok önemli.
Ya Serkan şöyle, eğri oturalım doğru konuşalım kardeşim. İşte Cenk Tosun, Burak Yılmaz falan, onları geçiyorum. Ee, büyük takımlar kolay kolay santrafor mevkisini yerliye emanet etmiyor abi.
Kaleci ve stoper de yanına eklendi o pozisyonların.
Doğru.
Etmiyorlar. Kimse kusura bakmasın. Yani iyi mi yapıyorlar, kötü bilmiyorum. Yeteneklerini mi kısıtlı?
Oynamayacaklarsa oyuncular gitsinler başka takımlarda kendini geliştirsinler. Kiralasınlar, göndersinler. Yedek kulübesinde tutmasınlar o zaman ki Türk futbolu daha sıkıntılar yaşamasın milli takımda. Oynayacağı kulübe gitsin oyuncu.
İşte o da öyle olmuyor. Gö- gönderiyorsun sonra e, bir sakatlık veya bir eksiklik olduğu zaman bu adamı niye gönderdin diyorlar.
Potansiyel olan o...
E, o, o işin e, hesap verme e, merci çok kalabalık.
Ya o da var.
Taraftar grubundan bahsediyorsun.
Bana karşı oynamasın diyor. Ona karşı niye oynadın diyor. Buna karşı niye attın diyor. Abi tuhaf tuhaf. Bizim memlekette bitmez ki hocam dert.
Tabii tabii. tabii.